Huzura Doğru. Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam bugün süt kardeşlikle ilgili bir soru yöneltmek istiyoruz. Tabii süt kardeş olabilmesi için birinin yabancı bir kadını, kendi annesinin dışında yabancı bir kadını emmesi gerekiyor. Bu kadının süt çocuğu olunca birisi, o kadını emen kişi nelere dikkat etmek gerekir? Mesela neler değişir hayatında veya işte onun diğer çocuklarıyla durumu nedir? Veya şunu da soralım, her yaştaki çocuk emse süt kardeşi olur mu? Belli bir sınırı var mı bunun?
Mustafa Bey, kitaplarda anlatılırken tabii zor bir konu olarak gündeme geliyor ve halk arasında da bayağı aynı şekilde yani herkes kendine göre bir yorum yapıyor. Anlamakta zorlanıyor. Halbuki pratik olarak süt emen çocuğu bir kadında süt emen. Sanki o kadın doğurdu. O kadın dünyaya getirdi.
Evet. Bunu bilmek lazım öncelikle, doğru.
Bunu bu şekilde kabul edince artık bu süt emen çocuk kime ne diyecek kendiliğinden çıkar meydana. Otomatik olarak. Sanki bu çocuğu o kadın dünyaya getirdi. Öyle olunca mesele kökünden hallolur. Ama tabii oraya gelmeden önce fıkıh kitaplarında anlatılmış. Mesela her yaşta dediniz süt çocuğu olur mu? Adam gelmiş 20 yaşına, bir kadının sütünü veriyorlar mesela. O da süt çocuğu olur mu? Olmaz. Hanefi mezhebinde ve Maliki mezhebinde 2,5 yaşından sonra çocuk süt emdiği zaman süt çocuğu olmaz.
Ha, 3 yaşındaki de olmuyor yani.
Olmuyor.
Anladım.
2,5 yaşına kadar en fazla. Fakat Hanefi mezhebinde mezhepte müçtehit olan İmam-ı Ebu Yusuf, İmam Muhammed Şeybani ve İmam-ı Şafii Hazretlerine göre 2 yaşından sonra olmaz buyuruyorlar bunlar.
Orada da sınır 2.
Evet. Sınır 2. Yani diğer kavle İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin ve İmam-ı Malik Hazretleri'nin kavline göre 2,5 yaş. 2,5 yaştan sonra emen Hanefi mezhebinde söz birliğiyle süt çocuğu olmaz. Zaten bu yaşa gelen çocuğu emzirmek de zaruri değildir. Hatta orada bir kayıt geçiyor.
Zaruri olmadığı için emzirmesi caiz olmaz. Çünkü insan parçasını zaruretsiz kullanmak haramdır. O ne demek diyeceksiniz zaruretsiz kullanmak? Şimdi kadından süt alıyorsun. Yani netice itibariyle o kadının bir parçasıdır o. Zaruret olmadan aynı şekilde bir çocuğa da aldırmak o da uygun değildir. Hatta Dürül Muhtar'da deniyor ki zaruret olmadıkça insanın bir parçasını kullanmak haramdır. Kullanması haram olan şeyi ilaç olarak yemek, içmek de caiz değildir. Ve İbn Abidin de burasını açıklarken buyuruyor ki kullanılması haram olan şey temiz olsun, necis olsun, yani pis olsun, ilaç olarak kullanmak haramdır. Fakat hastalığa iyi geleceği bilinir ve ondan başka ilaç yoksa kullanılmasına izin verilmiştir. Hani bazen hatıra gelebiliyor. Diyorlar ki işte kadının sütünden başka, yabancı bir kadının sütünden başka buna ilaç yok. Veya alkolden başka ilaç yok. Ha ona o haram düğümü çözülüyor. O zaman kullanılabiliyor. Mesela organ nakli de veya kan vermek de bunun içerisine giriyor. Zaruri durumlarda, ihtiyaç durumlarda kan da verilebilir veya şey de verilebilir. Tabii kan vermek deyince hemen hatıra gelebiliyor. Belki sizin hatırınıza gelmedi ama izleyicilerimizin, dinleyicilerimizin hatırına gelebiliyor.
Kan kardeşi.
Çocukken kan kardeşliği. Evet. Böyle şey yapıyorlar, kan kardeşi olduk. Efendim kan kardeşliği o halk arasında uydurulan bir şeydir. Herhangi bir dinen, hukuken bağlayıcılığı yoktur. Ama süt öyle değil. Süt dinen bağlıyor.
Evet.
Neyi bağlıyor? Neyi bağlıyor? Mesela bir çocuk, bir erkek çocuk yabancı bir kadını emdi. Bu kadın bu çocuğun süt annesi. Bu kadının diğer önceki ve sonraki dünyaya gelen çocukların hepsiyle bu çocuk kardeş. Efendim süt aşağı akar yukarı akmaz lafını söylerler. Hiç alakası yok onun. Yani bu kadının daha önceden dünyaya gelen kızı, oğlu varsa
Bu çocuğun abisi ablası.
bu çocuğun süt ablası, süt abisidir. Evet. Yani bu çocukla öncekiler evlenemez. Mesela bu kız çocuğu olsa bu kadının önceki dünyaya getirmiş olduğu erkek çocuk bununla evlenemez. Niye kardeş? Süt kardeş çünkü. Süt emen çocuk, süt emdiği kadına süt anne. Bu kadının kız kardeşine süt teyze. Bu kadının erkek kardeşine süt dayı. Süt dayı. Bu kadının kocası bunun süt babası. Süt babasının erkek kardeşi süt amcası. Süt babasının kız kardeşleri süt halası olur. Bağlayıcılığı oradan ileri geliyor. Sadece miras alamıyor.
Diğer her şey yani o çocuk baştan söylediniz ya, o çocuğu o kadın doğurmuş gibi oluyor.
Evet. O çocuğu doğurmuş gibidir. Yani o kadının bağlantılı olan yerleri bunun süt babası, süt dedesi, süt ninesi, süt teyzesi, süt halası, süt amcası. Bunlarla oturup kalkabilir, yolculuk yapabilir, halvet edebilir. Yani bir odada yalnız kalabilir. Yani nesepten kardeşi ne ise, nesepten kardeşi ne ise aynen odur. Mesela bu çocuk büyüdü.
Süt ablasının diyelim ki bir kızı var. Yani önceden ölmüş. Onunla evlenebilir mi? Peki bunun nesepten olan ablasının çocuğu bunun nesi olur?
Yeğen.
Yeğeni. Aynen onun gibidir. Evlenemez. Evlenemez. Yeğeni oluyor. Yani süt yeğenleriyle. Süt kız kardeşleri, süt erkek kardeşlerinin çocukları, kızlarıyla, eğer erkek çocuksa bu süt hemen bunlarla evlenemez. Dolayısıyla nesepten olan şey gibidir, yeğen gibidir. Süt yeğendir ve bunlarla da evlenmeleri.